Değerli takipçilerim merhabalar. Umarım gününüz güzel başlamıştır, pozitif enerji dolu başlamıştır. Benimkisi öyle oldu. Ve size bu sabah da erken saatlerde aeoniumlarımın nasıl canlandığını, Belçika'daki zirai dona istinaden nasıl hava şartlarına inatla yaşamlarını sürdürmeye çalıştıklarını kısa bir videoyla anlattım. Bu arada diğer sukulentlerimi de biraz gösterdim size ama hepsi tabii o kadar değil. Ee, ve e, sizlerin de bu videolar çok hoşuna gittiğini umuyorum ben. Ee, benim çünkü e, videolarımın çoğunda e, farklı bilgiler de aktarıyorum. Mesela hep diyorum ya size, bir konuyla başlıyorum, konudan konuya atlıyorum. Çünkü o kadar çok anlatacağım konularım var ki aslında. Ee, benim e, bu sabah, e, bundan önceki günlerde de tabii aldım çok güzel mesajlar var mesela. Özellikle öğretmen kesiminden beni çok takip eden sevgili değerli öğretmenlerim var. Ya hepsini böyle ellerinden öpüyorum. O değerli kutsal ellerinden öpüyorum sevgili öğretmenlerin. Çünkü mesela Instagram sayfama bir mesaj geliyor. Bazen çabuk dönemeyebiliyorum. Çünkü ya kursta oluyorum ya yoğunluklardan dolayı dönemiyorum. Bir iki gün sonra ama mutlaka cevap veriyorum. Bir okuyorum mesajı mesela Türkiye'de bir öğretmen. Yani o kadar mutlu oluyorum ki. Çünkü öğretmenler biliyorsunuz bizim hayatımızdaki en değerli insanlar. Yani öğretmen, çünkü biz dünyaya gözlerimizi açtığımızda öğretmenle neredeyse hayata başlıyoruz. Yani düşünün mesela hepimiz ilkokulumuzun ilk gününü hatırlarız. Yani ilk, ilk gün nasıldı? İşte sınıfa geldik, korktuk mu, mutlu mu olduk, endişelendik mi? İşte mesela şeydir, hani evlerin ilk çocuğu mesela okula başladığında biraz böyle tedirgin olabilir. Çünkü aileden ilk defa kardeşlerden bir tanesi okula başlıyordur. Dolayısıyla o şeyi bilmiyordur. Yani o okul düzenini, okulun nasıl bir şey olduğunu bilmiyordur. Bu da normaldir. Ama benim gibi dört kardeşli bir ailede büyümüşler bunu bilirler. Çünkü benim ablam okula gidiyordu. Ve okula gittiği için de ben mesela okulun nasıl bir şey olduğunu biliyordum. Ablam benden üç yaş büyük çünkü. Mesela o okula gidip geldiği için mesela annem benim çok şey bir kadındır. Modern bir kadındır. Biz Bulgaristan göçmeniyiz. Dediğim gibi bizde kızlara çok önem verilir. Bakın kız çocukları özellikle okutulmalıdır. Hani bu belki Bulgaristan göçmeni olmadan kaynaklanan, yani komünist rejimden gelen bir alışkanlıktan dolayı da hani kadınların kendi başına ayakta kalması adına, ki bugün de Kadınlar Günü biliyorsunuz. Bu Kadınlar Günü de olduğu için bu konuyla da ilgili küçük bir konuşma da yapmak istedim.
Ve hepinizin Kadınlar Günü'nü kutluyorum. İnşallah bundan sonraki Kadınlar Günü'nde kadınlara iş yerlerinde eşit hakların tanındığı, özgürlüklerin olduğu, özellikle maddi özgürlüklerin tanınması için bol bol fırsatların verildiği, kadın cinayetlerinin olmadığı, kadınların her sektörde olabildiği bir yaşam diliyorum. Çünkü burada Belçika'da kadınlar her şeyde var. Yani her kolda varlar. Yani bunu tutun kepçe operatörlüğüne kadar. Bu da kadınlar adına güzel gelişmeler ki Türkiye'de de vardır mutlaka. Şunu demeye çalışacağım. Mesela ben annemle birlikte ablamın ilkokul öğretmeniyle mesela veli görüşmelerine giderdik. İşte o zaman tabii çocuk bırakılacak yer yok. Annem beni alırdı mesela. Biz annemle okula giderdik. Yani okulu görürdüm, nasıl bir ortam olduğunu. Annemle gide gele gide gele bakın ben okulun ne olduğunu bildim ve okulun ilk günü mesela ben hiç ağlamıyordum. O yani hatta e, okulun ne olduğunun çok bilincindeydim. Çocukken de çok bilinçli bir çocuktum ben. Yani e, bu belki aileden de kaynaklı. Ya sizi de sıkmak istemiyorum ama bunlardan da bahsetmek istiyorum. Bakın özellikle e, yeni çocuk işte büyütmeye çalışan e, anne adayları mesela şu anda beni izliyor olabilirler. E, Ki beni takip eden çok ev hanımı ve öğretmen kesim var bakın. Şunu demek istiyorum. Öğretmenlerin de okullardaki o ilk gün telaşını ve yükünü azaltmak adına siz değerli anneler çocuklarınızın ara ara böyle okul dönemi yaklaştığı yaşlarda mesela üç buçuk dört yaşlarında kreşe gönderiyorsanız o ayrı. Zaten kreşte çocuklar ilkokulun ne olduğunu anlıyorlar ama İlkokul, kreşe hiç gitmemiş mesela anaokuluna başlayacak olanlar olabiliyor. Onlarda da aynı sıkıntılar oluyor bakın. Çünkü çocuk artık kendini bildiği için e, anaokuluna gitmekte de direnç gösterebiliyor. E, Yani ne yapmamız lazım? Biz anneler olarak çocuğumuza okulun nasıl bir ortam olduğunu, okulun sadece eğitim değil çocuklar için eğlenceli de bir yönünün olduğunu, okulda anlatılan konuların insan hayatına dair ne kadar önemli olduğunu, bunların hepsini çocukları da sıkmadan ufak ufak anlatmakta fayda var. Çünkü ben benim şöyle söyleyeyim, dedem, arada bahsediyorum mesela, benim dedem kızların okula gitmesini, okumasını çok destekleyen bir bireydi. Allah rahmet eylesin, mekanı cennet olsun. Yani bizim her böyle ziyarete gittiğimizde okul nasıl, derslerinizi çalışıyor musunuz, okuyun. Benim teyzem de öğretmen. O, onu, o da okula giderdi mesela ve bize mesela hani teyzem köyden liseye gidemeyeceği için biz şehirde oturuyorduk. Teyzem bizde kalırdı mesela. Ben onun İngilizce kitaplarını böyle e, okurdum, bakardım. Yani o zaman kaç yaşındaydım? Mesela dört beş yaşlarında falandım ama Ben böyle meraklıydım. O İngilizce kitaplarını okurdum ben bakın. Belki o yüzden biraz da dille ilgili yatkınlığım var. Yani e, ve e, yani insanın biraz mayasında da olacak tabii ama yönlendirme de çok önemli. Mesela teyzem bizden okula gidip gelirdi. Mesela teyzem sonra işte üniversiteye gitmeye başladı. Çizimleri olurdu. Mesela babamla birlikte çizim yaparlardı. Benim babam da çok iyi bir ustadır mesela. Mobilya ustasıdır. Mobilya dekorasyon. Ve iyi de bir esnaftır. Şimdi gerçi emekli oldu ama tabii dükkan <laughs> devam ediyor kirada. Yani şunu demeye çalışacağım. Siz anneler lütfen çocuğunuza okulun ne olduğunu, okulun güzelliklerini anlatın ki çocuklar okulun ilk günü sıkıntı yaşamasınlar ve hayatlarının bundan sonraki dönemlerinde de hayatlarını bilgiye adasınlar. Çünkü bakın gelecek okumakta, sakın demeyin ya okuyacak ne olacak, iş mi olacak? Bakın bu bir yargıdır. Kesinlikle yargı yapmayın. Hayatınızda yapmış olduğunuz yargılar önünüze bir engeldir her zaman. Çünkü bilemezsiniz. Bu Allah'ın takdiridir. Siz elinizden geleni yapın, kader zaten yolunu bulacaktır. Benim için de aynı şey söz konusu oldu. Benim hayatımın dönüm noktası oldu. Yani hiç ummayacağınız bir şekilde ben tabii kendimi geliştirerek, bakın ben kendimi çok geliştirdim. Yani liseye giderken de ben İngilizce kursuna gidiyordum. Bakın yani bizim o dönemlerimizde öyle kurslara gidenler yoktu. Yani ne vardı biliyor musunuz? Üniversiteye gidiyordunuz. İki lise seçeneğiniz vardı. Ya düz liseye gideceksiniz ya ticaret lisesine gideceksiniz ya da endüstri meslek liseleri vardı ama yani ben sonra Allah yürü ya kulum dedi. Ve benim de meraklı olmam, araştırmacı olmam, kişisel gelişime açık olmam, aileden, anneden, babadan ve babadan kaynaklanan, dededen, atadan kaynaklanan, anneannem de öyle, Allah rahmet eylesin, çok iyi bir insandı. Anneannem de öyleydi. Ve hep bizi desteklediler. Erkek olsun, kız çocuk olsun, hepimizin okuması için uğraştılar. Ve ben hepsine yani minnetlerimi sunuyorum. Bugün benim bu noktaya gelmemdeki en büyük sebeplerden aile bireylerimden, annem, babam, annemin babası dedem, annemin annesi anneannem, teyzemdir, küçük teyzemdir. Eğer buradan beni <laughs> izliyorlarsa da onları da böyle sevgiyle anmak istedim bu videomda da. Çünkü bana bu tarz sorular gelmeye başladı yine özelden. Ee, sağ olsun beni tavsiye edip arkadaşlarına, eşine, dostuna, akrabalarına izleten sevgili takipçilerim var. Bu beni çok onur ediyor. Sizler benim için çok değerli insanlarsınız. Bakın ben buradan isimlerinizi tek tek e, sayamayacağım ama örnek olması açısından mesela biliyorsunuz ben resim yapıyorum. Sanata da çok meraklıyım. Ara ara keman da çalmaya çalışıyorum. E, ve e, sanatsal yönümü keşfeden sevgili değerli takipçilerim, E, beni yine böyle e, sanat öğretmenlerine de yönlendirmişler. Sağ olsunlar. Bunlardan bir tanesi de Nuran Hanım. E, kendisi resim öğretmeni halk eğitimde. E, ben çok mutlu oldum mesajınıza. O kadar güzel şeyler yazmışsınız ki benimle ilgili o özelden yazmış olduğunuz Instagram'daki D M'me. Yani ben sizin ellerinizden öpüyorum. Ben sizin resimlerinize de baktım. Instagram hesabınızdan muhteşem resimler yapıyorsunuz. Ben Türkiye'de olsam kesin sizin kurslarınıza katılırdım. Hani hangi ilde olduğunuzu bilmiyorum ama online'da olsa katılmak isterdim. Ee, yani halk eğitim denince benim erkek kardeşimin eşi de halk eğitimde öğretmen, dikiş öğretmeni. Böylece halk eğitimlerin de hayatımızda ne kadar önemli yer tuttuğunu da lütfen hatırlayalım. Halk eğitim merkezleri Türkiye için büyük bir nimettir. Oralara gidip meslek sahibi olan çok da tanıdık eş dost var. Ben böyle bir giriş yaptım size ama ben mesela şu anda kırk altı yaşındayım. Hala da okuyorum bakın. Ee, okumak, çalışmak, didinmek bunlar güzel şeyler ee, ve ben hep videolarımda e, diyorum ki Türk kadınının güçlü olması için okuması, çalışması ve bilinçli olması gerekiyor. Ee, yani sizi de umarım sıkmıyorumdur sevgili arkadaşlar. Hani böyle bir hatip gibi çıkıp size e, işte sukulent anlatacağım diyorum ama aradan böyle konu konuya geliyor. Yani ben bu sabah bu hani Nuran öğretmenimin, resim öğretmenimin daha doğrusu yazmış olduğu mesajda çok duygulandım. Ve hani bu videomda da bahsetmek istedim. Çünkü öğretmenler benim için çok değerliler. Ya konuyu biraz uzattım gibi gelmiş olabilir size ama inanın bunlar da hayatla ilgili önemli şeyler. Sadece sukulent kaktüs değil hayat. Ee, yani e, öğretmen, yani Nuran Hanım'ın e, atmış olduğu o güzel, beni gururlandıran, onura eden mesaj için ben e, inanın o kadar duygulandım ki bugün. Yani dedim ki demek ki ben doğru yoldayım. İnsanlar e, hani benim videolarımı izleyerek kendilerini görüyorlar ya da kendilerinde unuttukları bazı şeyleri hatırlıyorlar. Ve ben bir şeylerin tekrar başlamasına vesile oluyorum. Benim zaten kanalımı açarkenki en büyük e, amacım da buydu. Yani sukulent ve kaktüsle başladım. Evet, bu benim hobim. Ama arada böyle çekincelerim vardı ya bu tür e, analitik, psikolojik e, konular insanları sıkar mı diye. Ama aslında artık e, devir psikoloji devri oldu bakın. Çünkü siz mesela bir arkadaşınızla bile bir konuyu açacakken psikolojisine göre açıyorsunuz. Bakın bu böyle bir şey. Yani psikoloji her saniye, her dakika bizim hayatımızda var.
Evet, e, Nuran hocamı buradan saygıyla selamlıyorum. Onun nezdinde tüm öğretmenleri saygıyla kucaklıyorum. Sadece Öğretmenler Günü değil, her zaman hatırlayacağız öğretmenlerimizi. Onlar bizim hayatımızı, hayata gözümüzü açtığımızdaki bizim rol modellerimizdir öğretmenler. Hatta benim takip eden bir edebiyat hocam daha var, Nur hocam sağ olsun. Onunla da geçen böyle bir yazıştık. Ona da çok sevgilerimi, selamlarımı gönderiyorum. Bu arada benim erkek kardeşim de bir lisede okul müdürü, öğretmen kendisi de. Hani böyle beni merak eden sorulara da bu şekilde yine cevap vermiş olayım. Yani ben çok kendimden de bahsetmek istemiyorum ama şimdi böyle de sorular gelince ne diyeceğimi de şaşırıyorum. Ee, ama ben böyle bir kardeşinizim, ablanızım diyeyim. Beni evlerinize kabul ettiğiniz için, güzel yorumlarınız için çok çok teşekkür ediyorum dediğim gibi. Şimdi ben yine bugün ev çok müsaitti. <laughs> Yani evde artık benden başka kimse yok bugün. Dolayısıyla bugün böyle benim için çok rahat bir çekim günü. Ee, bazen çekimlerimde arkalardan sesler duyuyorsunuz. Ya bir çay kaşığı sesi geliyor ya bulaşık makinesi. Gerçi yine çalışıyor bulaşık makinesi ama neyse, konuyu yine atlamayayım. Erkek takipçiler sıkılabilir. Biliyorum şu anda e, Türkiye'de satış videoları izliyorsunuz ve e, satış videolarındaki güzel türleri alıp artık bahçelerinizde yetiştirmeye başlayacaksınız. Ama şu aylar çok tehlikeli aylar biliyorsunuz. Havanın durumu belli olmuyor. Hani eskilerin dediği bir laf var ya, Mart kapıdan baktırır, kazma kürek yaktırır misali. Almış olduğunuz kaktüs ve sukulentlerinizi lütfen koruma altına alın. Bakın, havalara aldanmayın. Evet, güney illerde yaşayanlar şu mevsimde birazdan şanslı olabilirler bu aylarda. Ama Karadeniz, işte Marmara, İç Anadolu'nun kuzey kısmı ya da Ege'nin iç kesimleri, bunlar almış oldukları sukulent ve kaktüslerini koruma altına almak zorundalar bakın. Ben bunun için söylüyorum size çünkü ben hayatımın büyük bir kısmını Türkiye'de yaşadım biliyorsunuz. Ve Türkiye'nin iklimine de hakimim. Türkiye'nin bir tek Doğu ve Güneydoğu kısmına gitmedim. Bir de Doğu Karadeniz tarafına gitmedim ama her tarafına gittim dediğim gibi. Yani sadece hani diyorum ya dünyada çok ülkeyi gördüm diye. Bunların içinde Japonya'da da var dediğim gibi. Ama Türkiye'de de gezdim ben. Dolayısıyla o illerin şeylerini biliyorum, iklimlerini biliyorum. Ona istinaden konuşuyorum bakın sevgili dostlar. Şunu da biliyorum, mesela benim videomu izleyip kendi videosunda bilgi amaçlı kullanan şeyler de var, YouTube kanalları da var. Ben hani çünkü şöyle benim vermiş olduğum bilgiler demek ki herkese ulaşıyor ki ben aynen benim kullandığım cümlelerin kullanıldığı videolar görüyorum. Bunlar da benim hoşuma gidiyor bakın. Demek ki insanlara rol model olabilmişim. Onların da ben videolarını izliyorum ve kafamda bir plan yaptım. Mesela Türkiye'ye gittiğimde böyle kafamda planladığım bazı kişilerden yine alışveriş yapmayı planladım, yapacağım. Çünkü bu benim hobim. Yani param ne kadar buradaki ekonomiye katkıda bulunuyorsa Türkiye'deki sevgili değerli arkadaşlara da destek olmak adına Türkiye'den de alacağım türlerim olacak tabii. Yani bir şey daha söylemek istiyordum unutmadan. Şimdi beni Bulgaristan'dan da takip etmeye başlayan sevgili dostlar olmuş. Ben çünkü kanalımın analizlerine bakıyorum. Yani hangi ülkeden kimler beni takip ediyor, işte hangi yaştaki kişiler takip ediyor. Bunların hepsinin analizini kanalımdan baktığımda Bulgaristan'ı da gördüm. Artık Bulgaristan da eklenmiş. Yani benim atalarımın yaşadığı, göçtüğü memleketten de takipçilerin olması beni ayrıca çok sevindirdi. Sizler de hoş geldiniz. Bulgaristan'dan beni takip eden değerli takipçilerim. Şimdi, evet sevgili arkadaşlar, benim ekrandaki bu sukulentimi bilirsiniz. Bu Pulvinata, Echeveria Pulvinata. Benim Instagram videolarımı izleyen takipçilerim de bilirler. Bu geçen sene biraz daha küçüktü. Bu böyle kıpkırmızı kadife yapraklı oluyor biliyorsunuz. Yani ve dolayısıyla da büyük de bir saksı, ekranı da tam almamış. Çünkü kendime de yer açmak adına böyle bir konumlandırma yaptım ama biraz daha böyle öne çekip de size de ayrıca gösterebilirim tabii. Şimdi sabahki videoda ne dedim ben? Benim şey de var. Evimin içinde büyüttüğüm bir Aeonium daha var demiştim. Şimdi o Aeoniumumu bakın bu da böyle bir şey. Nasıl? Şöyle size göstereyim diye de biraz uğraştım ama. Hı. Şimdi Aeonium'um bakın onu da göstereceğim size. Aa, ay, ay, ay. Bayağı da ağır bir saksı. Bakın bu. Gördünüz. Aeonium'um bu benim evin içinde. Büyütüyorum bunu. Bu gördüğünüz gibi biraz daha farklı bir tür. Böyle şey vıgır vıgır böyle nasıl diyeyim. Hani dalları da var ama şimdi belki alt dallarını budarsam böyle dal dal olacaktır ama ben bunu da budamadım. Bu böyle doğal sürecinde bu şekilde büyüdü. Bunu ben nereden aldığımı söyleyeyim mi size? Ben bunu Gezgin'den aldım.
Ee, Gezgin'in sukulent bahçesinden, belki o da bu videomu izlerse zaten tanıyamayacaktır bana sattığı sukulenti. Bak ben senden daha güzel baktım Gezgin. <laughs> Tabii bu işin şakası da. Şimdi sevgili arkadaşlar, bunu ben yine uzun süredir sulamadım. Toprağı da kuru. Sizinle birlikte bundan bir çelik almak istiyorum ben. Çoğaltmak istiyorum. Bundan çünkü ben yedekleme yapmamışım. Şimdi evinizde böyle değerli aeoniumlarınızdan var. Bir de böyle Echeveria pulvinata olsun mesela. Ben şimdi bunlardan çelik alarak çoğaltacağım. Nasıl yapacağım? Şimdi makasımı aldım. Bir de bazı videolarda şey gösteriyor. İşte makasınızı alın, dezenfekte edin. Yok kolonya ile siliyorum, yok şöyle yapıyorum, yok böyle yapıyorum. Bakın bunların hepsi boş bilgiler. Neden derseniz şimdi düşünün. Anneanneniz, dedeniz işte bahçede şey yapıyor, aşılama yapıyor. Yani ben hiç görmedim ki benim yaşlı işte büyüklerim bahçede aşılama yaparken yok ben buna kolonya süreyim, yok şöyle, öyle bir şey yok. Bakın doğal süreç neyse o. Bundan ne gibi bir bakteri gelebilir ki yani? Yani bu ben hiçbir şeye o şekilde yaklaşmıyorum ve hepsi de ne mantar oluyor ne böcekleniyor, işte bir şey olmuyor yani. Yani o, o tür kimyasal şeyler kullanırsanız zaten mesela kolonya ile siliyorsunuz, bekliyorsunuz, sonra bunu çıt diye kesiyorsunuz ya. Zaten keserken bu Aeonium kendisinin suyunu zaten makasa bırakıyor. Makastaki kolonya da buna geçiyor yani. Bu başlıyor bu sefer alkol almaya ve bu tutacaksa da tutmayacağı veriyor arkadaşlar. Bakın böyle şeyler kullanmayın. Ben kullanmıyorum. Gerek yok. Onlar boş bilgiler. Sonradan böyle sırf video çekmek için oluşan şeyler. Şimdi bakıyorum, diyorum ki şu mesela aralardan bir dal alayım. Hem bu da rahatlamış olsun mesela. Ee, nereden alayım, nereden alayım, nereden alayım? Şimdi bir yandan da o kadar elim de girmiyor yani. O kadar da şey olmuş. Mesela şuradan aha, bir tane seçelim. Şurada var bir tane çok şey ama ona keşke ulaşabilsem, ulaşamıyorum. Şimdi kırmak da istemiyorum. Zedelemek de istemiyorum. Çünkü çok üzülürüm. Evet, şurada bir dal seçtim. Bakayım şansımıza nasıl bir şey gelecek. Ah evet, kestim. Acaba hangini kestim? Aa, bunu mu kestim? Evet, bunu kesmişim. Evet arkadaşlar bakın. Bunu kestim. Şöyle bir şey. Şimdi ne yapacağım? Burada kuru yapraklar da döküldü. Dökülsün, hiç sıkıntı yok. Onu da şöyle kenara koyuveririz. Şimdi bu bunu çoğaltacağım ben. Pardon, e, kenara koyacağım. Çoğaltacağım tabii de. Şimdi bir tane de bu şeyden alayım. Pulvinata'dan bir dal alayım ama ona da bir bakayım neresinden alayım. Bakayım şöyle. Şu öndekiler sanki daha mı? Daha bir şey. Evet, şuradan mesela şu dalı alayım.
Evet, buradan da bir dal kestim. Şöyle iki tane almış oldum. Bunu biraz daha artık geri koyabilirim. Ekranda da yer açmam gerekiyor. Kendime çalışma alanı yaratayım. Evet, bunu bu şekilde koydum. Evet arkadaşlar, şimdi ben yine kendime bir toprak hazırladım. Ben bu saksılardan çok alıyorum. A V V'de satılıyor bunlar. bir euro şeyi fiyatı da, pardon bir euro daha büyükleri. Bu daha böyle sıfır elli sent ile sıfır yetmiş beş sent arasında satılanlardan. Fiyatları da o kadar karıştırabiliyorum çünkü çok şey alıyorum, aklımda tutmaya çalışıyorum. Şimdi bakın sevgili arkadaşlar, iki tane çelik aldım. Bu neden böyle? Ee, bu normalde aslında formu daha büyük olacak ama ben dediğim gibi donlardan korumak için içeriye aldım. Bu şekilde oldu ama ben havalar ısındığında dışarıya çıkarttığımda bunlar muhteşem olacak yine, merak etmeyin. Şimdi şuradan mesela şu dal kısmından birkaç tane yaprak buduyorum. Şöyle yanıma koyayım. Çünkü bunları kullanacağım ben. Şimdi buduyorum. Tamam, bunları budadım. Yanımda da yine benim şey var. Hmm, tarçın var bakın. Tarçına bulayacağım. Buladım. Aa, bir yaprak daha kırıldı, onu da alalım o zaman. Şimdi tarçına buladım. Kendime bir yuva açacağım. Bakın. Yuva. Bu arada bu saksıma yine kabuklu ve sümüklü böceklerden korumak için bakın ilaçlarımdan koydum. Aklınızda olsun. Koymam gerekiyor. Hani nasıl olsa dünkü videoda anlattım diye anlatmadan geçmeyeyim size. Bunu ektim sevgili arkadaşlar. Bakın. Bu arada toprağım kuru. Yaş değil. Ee, diğerini de alayım. Onu da yapraklarından kurtaralım. Evet. Evet, onu da hemen tarçınlıyorum hafiften. O kadar kuru ki yaprakları dağılıyor. Hemen sulamam lazım onu da. Bunu açmama gerek yok. Hemen böyle batırıyorum toprağa. O toprağa batacak zaten. Bakın battı. Evet. Evet, bu şekilde bunları burada çoğaltacağım. Şu anda çelik alarak bunları burada büyüteceğim. Bunlar çok çabuk tutan türler. Arsız diyoruz biz halk dilinde, arsız. Sulamayacağım bakın. Ee, bu bu şekilde köklenmesini bekleyeceğim. Köklendiğini anlayabilirsiniz. Kontrol edersiniz. Ee, ve zaten bir ay sonra bu köklenmiş olur. Bir ay sonra sulasanız da olur. Şimdi bunu şöyle bir kenara alayım ben. Gelelim bu koca büyük saksıya. Dediğim gibi bu çok kuru, sulamadım ben. Şimdi sulamasını yapacağım. Ha bu arada bu yaprakları da şey yapacağım bakın.
Bu yaprakları da atmayacağım. Onları da ne yapacağım? Hemen onu da yap- göstereyim de e, eksik kalmasın video. Bu yaprakları da böyle dikine dikine buralara saplayacağım. Çünkü Aeoniumlar yaprak yatırarak olmuyor. Ya ben bir denemiş olacağım yine de. Bunlara bir şans vereceğim. Ben her seferinde aynısını yapıyorum. Biz yani de, e, tutmayacağını bilsem bile yine bu yapraklara hep bir şans veriyorum. Siz de verin. Yani tutar tutmaz ben her seferinde ne bileyim böyle bir alışkanlık olmuş bende. Bunları böyle toprağa saplıyorum. Yani önemli değil. Tutarsa şansımıza, tutmazsa da burada zaten toprağa karışıp gidecek. Değil mi? Evet, şuna bir yuva açayım. Bu inatçı çıktı. Nerede benim? Heh, burada. Çubuğum. Çubuğumu arıyorum bir yandan da. Gözümün önündeymiş, görmedim. Evet, bunu da burada hallettik yaprakları. Evet. Şimdi benim suyum var. Evet, suyum da bu. Şimdi ben her seferinde ne yapıyorum? P H derecesini dengeliyorum. Hemen limonumu sıkıyorum. Evet, sıktım. Şimdi biraz bu karışsın. Aa, bu arada ilaçlamasını da yapacağım. Ee, şimdi Aeoniumları tırtıllar çok yiyor arkadaşlar. Ee, burada şimdi tırtıllar da çıkacaktır. Tırtıl için de ayrı bir ilacım var. Bakın o da bu. Bu da Kompo'nun. Ee, üstünde ne var? Tırtıl, çekirge, e, beyaz e, kanatlı kelebek. E, bir de e, uzun kanatlı beyaz e, kelebeklenmeler için diyor. Mesela bunları da sıkacağım. Evet, yaprak aralarına da, kök aralarına da sıkıyorum. Evet, sıktım. Şimdi suyum da orada limon karışmıştır. Aa, bir de benim altlığım vardı. Çok pardon, onu da alayım. Çünkü suladıktan sonra şimdi su akabilir. Öyle de bir kaza yapmak istemem. Evet, altlığımı da aldım. Şimdi suyumu yavaş yavaş sulayacağım. Evet. Yapraklarına çok değdirmek istemiyorum ama o kadar sık ki. Yani evet, artık bu da sulanmış oldu. Kalan suyumu da zaten diğer e, pulvinata'ya paylaştıracağım. O da kuru. Evet, bu şekilde e, bu videomuzda da Aeonium çoğalttık. Kafa uçurma yöntemiyle de Aeonium çoğaltılıyor. Zaten benim e, bu sabahki dış mekan videomda gördünüz. Mesela e, kafası uçmuştu bir tanesinin. E, yani videomda en sağdaki böyle tek sopa şeklinde yanlardan böyle minik minik filizler vermişti. E, Dondon ben, ben, ben onun kafasını almıştım. Dolayısıyla e, ne oldu? Gövdesinden bir sürü yavrular çıkarttı. Evet, bu videomuzda da hem e, Aeoniumlar e, hem de e, hayata dair yine böyle küçük bir sohbetimiz oldu. E, videomu bu şekilde sonlandırayım. Çok da vaktinizi de almak istemiyorum. E, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın sevgili arkadaşlar.
You whisper good morning so gently in my ear. I'm coming back to you, baby. I'll soon be there. I'll soon be there.